Arkadaşlar herkese merhabalar. Topraktan Altcoin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine dipten yakalayacağımızı düşündüğüm, tabii ki riskli olabilecek tarzda coinlerden bahsedeceğim size. Henüz bazıları borsada değil, bazıları ise yeni girdi M X C'ye, bekliyoruz. Fakat bugün yine ayrı iki tane güzel haber vereceğim size. Daha önce bize çok fazla talep geliyordu. Hocam e, bize balık vermekten ziyade balık tutmayı öğretin ya da önümüze gelen bir coin'i işte çok dipteyse veya bol sıfırlıysa, meme tokensa işte bir yerden duyuyoruz veya bir şekilde karşılaşıyoruz. Bunu nasıl ayrıntılı inceleriz? Bununla alakalı bize bir kurs ayarlayabilir misiniz demişlerdi. Fakat ben bugüne kadar bu kursu yapmadım çünkü Udemy tarzı yerlere güvenmiyorum. Hem belgesiz çalışıyorlar hem de çok kalitesiz geliyor bana. Dolayısıyla e, daha farklı belgelendirme alanında e, geliştirilme yapmaya çalışıyordum. En sonunda hem Girne Amerikan Üniversitesi hem de Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi'nin bir teklifi oldu bu konuda. Bir protokol anlaşması yaptık. Onlar e, üniversite onaylı, E-Devlet'e işlenmiş, E-Devlet'te görülebilen, yani herhangi bir yere başvurduğunuzda resmi olarak kripto aleminde olduğunuzu gösteren belgeler sağlayacaklar. Hem de en önemlisi de e, International Certification sistemine dahil olacaksınız. Yani E-Devlet'te gördüğünüz gibi e, T C kimlik numaranızla işlenerek, gerekiyorsa yaka kartlarıyla birlikte yurt dışında herhangi bir iş yeri açtığınızda bu belgeler direkt kullanılabilir hale gelmiş olacak. Dolayısıyla da bu beni de tatmin etti. Çünkü kurumsal göstermek, kurumsal olmak zorundayız arkadaşlar. Bu kurs yakın zamanda planlanacak, anlatacağım. Bir diğer mesele de yine aynı şekilde iki yılın üzerinde bir çalışma sergiledik bununla alakalı. Topraktan Altcoin'in kendi projesi çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten alnınız açık bir şekilde herkese söyleyebileceğiniz, arkadaşlarınızı davet edebileceğiniz e, harika bir sistem oluşturuyoruz. Bunu da Telegram kanalının alta bırakacağım. E, bize katılabilirsiniz. Biliyorsunuz her coin ilk alanı zengin eder. Hele güvenli, doğru bir yerdeyseniz bu konuda çalışmalar yapabilirsiniz. Şimdi bugün sizlere anlatacağım en önemli mesele DEX Screener'dan bir tarama yapabilmek. Tabii ki çok ayrıntılı, çok fazla girift bir mesele. Hepsini anlatamayacağım bugün ama e, nihayetinde nerelere bakmanız gerektiğini söyleyeceğim. Ve bugün önümde olan iki tane coin'i de sizle paylaşmış olacağım. Hatta üç tane coin paylaşmış olacağım. E, bunun ikisini ben M X C'ye bekliyorum. Bir tanesi zaten orada. E, neden paylaştığımı da söyleyeceğim zaten. Şimdi burası DEX Screener arkadaşlar. DEX Screener tabii çok ayrıntılı ama ben hızlıca inceliyorum sizin için. Coin Sniper gibi veya işte Push Holder gibi birçok e, siteyi de zaten e, kurs kısmında vermiş olacağız. Şimdi DEX Screener her zaman ilk çıkan coinleri ve alttaki chainleri, yani adreslerin içerisinde çıkan coinleri bize gösteriyor. Örneğin mesela Ethereum ağına tıkladığınızda burada Ethereum ağında henüz yeni çıkmış, bakın saatlik, bir günlük, iki günlük maksimum coinleri görüyorsunuz. O kadar çok scam var ki şimdi bakın şöyle, şöyle bir aşağı iniyorum. Ya da şöyle Arbitrum ağı çok meşhur, Arbitrum'a girelim.
Hemen ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın şurada mesela Pagai diye bir şey çıkmış. yüzde yüz rug pull çekmiş. Satmış adamlar, bitirmiş yani. Alta iniyorsunuz yüzde yüz bitirmiş. yüzde elli bir bitirmiş. Alta iniyorsunuz yüzde yirmi yedi, yüzde altmış dört, yüzde yüz. Gördünüz mü bu kırmızılar yüzde işte doksan, yüzde doksanın üzerinde veya yüzde yetmişlerde, seksenlerde ise bu coin bitmiş demektir. Dolayısıyla da bunlara yanaşmıyorsunuz. Çok fazla scam var. Her duyduğunuzu almamanız gerekiyor. Tabii coin incelemesini de ayrıntılı yapacağız ama onun öncesinde tabii çok vakit almamak için yüzeysel geçiyorum. Bunları daha sonra zaten anlatacağım. Şimdi birincisi TIPJA diye bir coin'imiz var. TIPJA coin'den az miktar. Bunu, bu anlattıklarımın tamamından arkadaşlar azar azar miktarlarda almanız gerekiyor. Henüz altı nokta sekiz milyon dolarlık bir e, kapitali var. Dolayısıyla burada dipten sayılabilecek bir noktadayız. Çok az almanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Ben aşağıya zaten nasıl alacağınızı da söyleyeceğim. Şimdi bakın buradan hemen aşağıya iniyorum. Şurada mor kısmına tıkladığımda e, Bubble Maps'ten ya da Scan, Sniper Scan'den bir takip edelim. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi kontrat e, puanı yüzde yüz verilmiş. Bunları ayrıntılı anlatmıyorum şu anda. İşte kontratın analizi yapılmış, kontrat sahipliğinin analizi yapılmış, verify yapıldı mı yapılmadı mı onu göstermiş. Bunu zaten kursta çok daha ayrıntılı göstereceğim. E, yüzde doksan beşin üzerinde mesela likidite eklenmiş mi, kilitlenmiş mi bunları göstermiş. yüz üzerinden yüz almış. Şu anda bizim yani elli dolarımızı riske atabileceğimiz bir coin. Ne yapıyoruz? Zaten hop M X C'ye gönderiyoruz. Oradan da PEPE gibi, AIDOGE gibi gibi parayı vuruyoruz. Tabi sıfırlanabilir. Böyle de bir gerçek var dostlar. Mayınlı tarladayız gerçekten. O yüzden bu şu anda güvenilir gözüküyor. Şimdi şöyle aşağıya iniyorum ben. Şuradan hemen nereden alınıyor? Uniswap'ten bir E T H olduğu için şuraya Uniswap'e tıkladığınızda Ethereum varsa MetaMask'inizde TIPJA olarak mesela işte şöyle diyelim, Ethereum diyelim. Şuradan bu kadar alabiliyorsunuz. Kaç tane alacaksınız? İşte sıfır nokta beş adet alacaksınız. sıfır nokta beş tane alabiliyorsunuz. Direkt e, Uniswap'e girip Uniswap'ten de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı iş. Dediğim gibi çok fazla atmamanız gerekiyor. Bu bir. İkiye geldim. Şu sniper'ı kapatıyorum. İkincisi arkadaşlar yine bir arkadaşımızın önerisiydi. Bu inceledim. E, risk alınabilir olarak görüyorum şu anda. Oggy Inu diye bir coin. Aa, bu da şu anda muhtemelen Bybit'te var ve PancakeSwap'te var. Aynı şekilde PancakeSwap'ten şuradaki kontrat adresini görüyor musunuz? Buraya girerek şunu tıklıyorsunuz. Buraya PancakeSwap'ten normal kontrat adresi alıyorsunuz. Ben yazmayayım, çok uzamasın video. Oggy Inu alınabilir. Tekrar söylüyorum. M X C'ye gelmesini bekliyorum diye e, ümit ediyorum diyelim. E, arzı yüksek ama yakımları var. Dolayısıyla bize para kazandıracağını düşünüyorum. Bu ikiydi ve üçüncüsü Bob Token. Bob Token'ı ben Telegram'da verdim normalde güzel insanlar. Fakat yetişemedik. M X C'ye çıktı. M X C'de çıktığı için birazcık kaçmış oldu tabiri diğerle. Fakat hala alım noktasında olduğunu düşünüyorum. on yediler değil on üç on dörtlerde yakaladığımız zaman elli dolarlık, çok değil elli dolarlık girilebilir. Ogi'ye yirmi iki değil yine on altı on yedi yakaladığımız zaman girilebilir. Tıpaş, TIPJA artık çünkü şu an TIPJA borsada yok. Burada herhangi bir yerden yakaladığınızı alır. Zaten altmıştı yetmiş üç oldu şu anda. E çok almayın, tekrar söylüyorum, bunlar riskli coinler. Şimdi geldim Bob'a. Bob neden Bob? M X C'yi bekliyordum. Çok hızlı geldi. Yani ben videoyu bir gün önce yapmış olsaydım biz girmiş olacaktık. Şu an M X C'ye geldi. Şimdi Bob'un biliyorsunuz Elon Musk bir spekülatör, ciddi bir problem bizim için. Ama maalesef adam aa, şeyi var. Yani bir şekilde coinleri oynatıyor, yükseltiyor. Dolayısıyla Elon Musk'ın burada bir yorumu var. Şöyle ben sitesine gireyim. Hep beraber görmüş olalım. Bunların hepsi meme token arkadaşlar. Meme token gerçekten çok sağlıksız, projesiz ama maalesef para kazandıran sistemler. O yüzden de e, bunu denemek istiyoruz. Yani ellişer dolar fazla değil. E, batarsa üzmeyecek, çıkarsa da on x'te en azından e, bir sermaye yapabileceğimiz para olmuş olacak sizin açınızdan. İşte Elon Musk e, I love Bob demiş. Oradan yürüyor adamlar. Demiş mi? Demiş. Gerçek mi? Gerçek. Dolayısıyla da e, ihtimal yani. Bunların hepsi ihtimal sonuçta. E, sıfır tax'i var. Bu güzel. altı yüz doksan milyarlık bir e, supply'si var. Fakat bunlar yanıyor. Bu da üçüncü projeydi. Bu videonun sonunda arkadaşlar dediğim gibi en önemlisi şu. E, her coin'e çok fazla güvenemiyoruz. İşte bazı sniper gibi veya işte Bubble gibi birçok push holder gibi yerlerden kontrol ediyoruz. Bunları ben kursta da zaten ayrıntılı söyleyeceğim. Ama yine de yüzde yüz güvenebiliyoruz diyemiyoruz. O yüzden elli doların üzerinde para atmamanız gerekiyor. Şimdilik sağlıcakla kalın.